Something good this way. Marking our surroundings.
Beginning ring countdown.
Defeated the
Die mfucker die. Karşında pro bir bro var. You deserve to die. Güzel olur her türlü ya. Yapacak bir şey yok o zaman.
Taking a moment to recharge my shield. Bless me with sight.
Kaç paraya alınıyor bu? Dışarıdan garip sesler geliyor.
Attention. There is a new kill leader.
Bir saniye, buna extended takılmıyor mu? O enerji mi etmiş lan?
Marking our surroundings.
Her taşıdığımız oyun için 5 lira alsaydık arkadaşlar şu anda milyoner olmuştuk. O yüzden çok kafaya takmayacaksın. İz bulamıyorum ha. Buldum bir tane. Ölümü hak edenler geliyor.
Ölümü hak edenler bulundu. Geriye bir tek ölmeleri kaldı. Çıkar kafanı da öl. Bir kere daha çıkar öl.
Marking our surroundings. Calling upon nature's strength.
Oo gel bakalım. Ne oldu lan, ne oldu lan? Demin artistlik peşindeydin.
The complete squad is defeated.
The complete squad all defeated.
Scanning the area. My enemies will find me.
Öyle artistlik peşinde koşmaya benziyor mu lan bu oyun? Hayırdır bro? Ben de zamanında çok artistlik peşinde koştum. Ama ne oldu? Hepimizin sonu burası.
Recharging my shields.
Attention. Delivering care package.
Biliyorum oğlum, hepsi 3 level.
Marking our surroundings. Scanning the area. Frag grenade set. All Father, give me sight.
Oğlum gelsenize lan. Sizde yürek de mi yok oğlum? İlla ben mi geleyim lan? Die motherfucker die. Die motherfucker die. Die motherfucker die.
I will not fail the title of Kill Leader. Bless me with sight.
Cellat. Keşke ismimi Cellat 31 yapsaydım.
All Father, give me sight.
Cellat 31 on duty. Kim lan o bana sıkan? Yürek yemiş piç.
Marking our surroundings.
Hiç şırıngam kalmamış şu an. Dağlara taşlara sıkan boğalardan olduk be.
I am Bloodhunter.
I am Blood Hunter.
Flag
Oh my goodness.
Squad is defeated. Bless me with sight.
Round 2.
Taking a moment to recharge my shields.
Oh my goodness. Tepeden beni izleyen iki boğa gördüm. Gideyim de onları keseyim bari.
Scanning the area.
Hostile are detected.
Recharging my shields.
Oh my goodness.
The whole squad.
Oh my goodness. Die and fucker die.
I am drained. Using Phoenix Kit.
Marking our surroundings.
Die and fucking die.
Time graces me.
Oğlum ben kestim adamı lootlamam bile. Siz ne diyorsunuz?
Scanning the area.
Bu kadar da fazla.
The ring is not far from me. Time permits.
Ben öyle mermiye ihtiyacı olan adamlardan da değilim bu arada. Bizim adam kesmek için yumruğumuz yeter.
Half a minute. The ring is near to me.
Ayıktınız mı? Oh die, fucking die. Küçükken bana Call of Duty'nin prosu onun bunun cross'u derlerdi.
10 seconds until a closer battle.
Aa, çar hareket etmeyi bıraktı lan. Ebesinin nikahından sıkıyor lan bu adam bana.
Movement in progress.
Nereden sıktığını göremedim. Tam zamanda sıktı.
Scanning the area.
Hala da göremiyorum. Gördüm. Çıkar kafanı da öl.
Delivering care package.
Çıkarmayacak. Sniperlarla vakit kaybedemem. Zaten fazla mermim yok. Ne oldu lan?
Countdown.
Trust in the All Father.
Holy motherfucker. Motherfucker, motherfucker. Oh my goodness.
Love is
Died everyone. Bu oyunun en iyisi oldu. Her önüne gelene doldu. Kalpler sevgi ve şukayla oldu. Herkes artistlik yaptığında ben buradaydım baba.
Aşk.
Hı.
Hoş geldin. Küçükken bana bu oyunun en iyisi derlerdi. Büyüdüm hala öyle diyorlar.
Niye neden böyle çıkmıyor?
Bilmiyorum.
Marking our surroundings.
Hızlı bir boğa çıktı sahaya. Koca Yusuf gibi çıktı boğa karşıma. Koca Yusuf geliyor. Bize selam. Aha mermim bitmiş. İşte şimdi çok zor durumdayım arkadaşlar.
Şimdi sen yayını mı açtın?
Hı hı. Koca Yusuf gibi yayın açtım.
Remain.
Ama mermim bitti şansa.
Kimler var?
Yayını izleyen mi?
Hı.
Bir yeni takipçimiz Mart var evet.
Gerçek. Martı.
Ama artık izlemiyor olabilir. 5 dakika önce öyle.
Yakın geldi.
Koca Yusuf geliyor. Herkes selam veriyor.
Ha, şurada tamam.
10 seconds. All Father graces me. Marking our surroundings.
Ne oldu? Hoş geldin yayına.
Selam Aleren. Aleren buradadır. Burada da.
Şu anda izlemiyor olabilir. Bir ara geldi gitti.
Bildim değil mi? Şarj aletimi.
Koca Yusuf gibi ya onlar. Biraz prolar, biraz da brolar.
Ben bu şöyle.
Marking our surroundings.
Herkes beni izliyor. Koca Yusuf geliyor. Arkadaşlar karşıma çıkanı keseceğim. Arkamdan sıkanın hiç şansı yok. Yani sonuçta ben Koca Yusuf değilim öyle.
Şarjımı takayım mı?
Arkamdan sıkanı yaşatacak kadar da merhametli değilim.
Nasıl bir takipçimiz var ya? Kimmiş?
Bilmiyorum.
Beginning ring countdown.
Sevgili ve saygılı biri olduğunu adım gibi eminim.
<laughs> Bu nasıl bir kamera ayarı?
Geleceğiniz buraya. Koca Yusuflar geleceksiniz buraya. Koca Yusuf geliyor. Herkes onu seviyor. Oh, iki tane düşman önümde.
Arc star sent.
Oh my, oh my. Oh, oh, oh.
Yayına ben nasıl bakacağım?
Peacekeeper.
Heh. Aa, bir izleyici, 35 takipçi.
Oh.
Aşkım vurursun, vurursun.
Oh, die. Oh, die everybody.
Şimdi ne yapacaktım?
Arkadaşlar fonksiyonel kas çalışmayı anlatıyoruz bu yayında. Fonksiyonel bir şekilde adam kesiyorsunuz. Karşısına çıkan herkesi kestiğinizde hiçbir sorunla karşılaşmazsınız.
Telefon nerede? Aşkım kimse gelmemiş mi ya? Kaçırmışsın izleyicilerimizi.
11 kişi geldi.
Geldi mi cidden 11 kişi?
Ay pardon, 11 kişi kestim.
<laughs> Daha önemli değil senin için.
Yanlış. Yani sonuçta ben fonksiyonel bir oyuncuyum.
Marking our surroundings.
Ama bunlar gelmeye hala korkuyor mu?
Şimdi ben ne yapacaktım? Ne yapacaktım? Ha.
Oo, Sniper Premium geldi bu oyuna. Sıkıyor bana. Sanıyor ki kendini en iyi ilk ikide.
Neyse, boş verdim. Bir şeyleri boş verdim.
Neyi boşaldın?
Bir şeyler hazırlayacaktım da.
Oh! My God! Kapıyı kırdı adam mermiyle. Böyle bir şey var mı ya? Bak bir tanesi şurada, görüyor musun? Ama adam mermiyle kapıyı kırıyor. Bir tanesi de şurada, gördün mü?
Hı hı. Ben de mi kulaklık takayım?
Dur, takma daha. Ne yerine zaman şunu. Hu hu hu. Oh my gosh. Everything's alright. My gosh. Oh, one knock. Oh, two knock. Oh, two knock. Oh, champion. Here is the champion of the league. Hoş geldin Medine.
Hoş geldiniz yine geri.
Bu oyunun en iyisini izledin biraz önce.
You are the Apex Champion.
Apex Champion. 2593 damage. Tamamdır.
Ne yapacağız şimdi? Oyun mu oynayalım?
Evet, şimdi Apex'i kapatıyorum. Güzel bir ne oynayacağımıza karar verelim.
Niye oynayabilirsin?
Yok, Apex çok sıkıcı.
Ne oynayalım?
Bilmiyorum. Ne oynayacağız?